Geçmiş olsun.
Sağ ol Yasin Ağa.
Allah bir daha böyle günler göstermez inşallah. Geçmiş olsun.
Geçti inşallah. Ver ben taşıyayım Zehra Hanım.
Al bakalım, al taşı.
Sonunda hak yerini buldu. Sizin için ne kadar dua ettim bilemezsiniz. Sonunda dualarım kabul oldu. Biz zaten hiç ihtimal vermediydim böyle bir şey yapacağınıza.
Abo! Bu delikanlı da kim böyle? Ay kadanı alayım senin. Şu gözlere bak, şu renklere bak. Ah canım.
Aydın, misafirimiz.
Hoş gelmişsin Aydın Bey. Hoş gelmişsin oğlum.
Sağ olasın Yasin Ağa. Benim çıkmamı sağladın. Sana ne kadar teşekkür etsem az.
Siz sağ olun hanımım. Ama asıl Kemal Bey'e teşekkür etmeniz lazım. Hak'tan, adaletten yana tavır alarak asıl çıkmanızı o sağladı. Doğrusu Kemal Bey esaslı adammış.